Murat Yıldırım 13 Nisan 1979 tarihinde Konya'da doğmuştur. Babası Mehmet Salih Yıldırım, annesi Hayat Yıldırım'dır. Ailesi aslen Mardinlidir. Liseden mezun olmasının ardından üniversite eğitimi almak üzere İstanbul'a gelen Yıldırım, Yıldız Teknik Üniversitesi Makine Mühendisliği bölümüne kayıt oldu. Bu bölümde okuduğu sırada tiyatroya olan ilgisini değerlendirmek için okulun tiyatro topluluğuna katılan genç oyuncu 3 yıl süreyle burada amatör tiyatrocu olarak görev aldı. Tiyatro topluluğunda bulunduğu yıllarda arkadaşlarının aracılığıyla TV dünyası ile tanışan Yıldırım ilk olarak 1999 yılında Ayrılsak da Beraberiz adlı dizide rol aldı. 2007 yılında yayınlanmaya başlayan ve 19 Haziran 2009 tarihine kadar yayında kalan Asi adlı dizi Yıldırım'ın ülke çapında popülerleşmesine yol açtı. Murat Yıldırım 2009 yılında vizyona giren ve başrollerini Beren Saat ile paylaştığı Güz Sancısı adlı filmde rol aldı. Yılmaz Karakoyunlu'nun aynı adı taşıyan romanından uyarlanan Güz Sancısı 3 milyon 105 bin dolarlık gişe geliriyle yılın en başarılı yerli yapımlarından birisi olmayı başardı. Murat Yıldırım Fırtına adlı dizide beraber rol aldığı oyuncu Burçin Terzioğlu ile 20 Haziran 2008 tarihinde evlendi. 30 Haziran 2014'te boşandılar. 2015 yılında senaristi Şebnem Burcuoğlu, yapımcılığı Necati Akpınar'ın yaptığı ve başrollerinde Ezgi Mola ve Murat Yıldırım'ın oynadığı Kocan Kadar Konuş adlı filmde Bora Akkaş, Mehmet Lütfü karakterini canlandırdı. Diğer rollerde ise Nevra Serezli, Ebru Cündübeyoğlu, Eda Ece, Şebnem Sönmez, Cem Kılıç, Burak Topaloğlu, Begüm Öner gibi oyuncular rol almıştır. Yine başrollerini Ezgi Mola ve Murat Yıldırım'ın paylaştığı Kocan Kadar Konuş filminin devam filmi olan Kocan Kadar Konuş Diriliş 1 Ocak 2016 tarihinde vizyona girmiştir.